Makas kesmiyor arkadaşlar, makas kesmiyor. Bugün babaannemden kalan on yıllık kutuyu açıyoruz. Bakalım içinde neler var. Şimdi ben keşfette bir tane abla gördüm. Böyle on yıl, on iki yıllık mı ne bir kutusu varmış, onu açıyordu. Benim de aklıma bu geldi aniden. Dedim ki benim babaannemlerde de böyle bir kutu var dedim. Hani niye açmayayım dedim. Aldım ve açıyoruz. İçinde ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. Şu an öğreneceğiz hep beraber. Bismillah. bir, iki, üç. Aa! <laughs> Şuna bakın, bez bebek. <laughs> Şaka mı? Bir şey diyeceğim. Gündemde tam bez bebek <laughs> olayı varken. Efendim? Babamın numarasını vereyim. Niye? Arkadaşlar benden babamın numarasını istiyor. <laughs> Bez bebek çıktı içinden. Oha, şaka gibi. Kalpli bir kutu. İçi boşmuş. Böyle hediye falan yapılabilir bunun içine. Güzel. Tamam. Aa, peruk. <laughs> Oha, bir dakika takacağım ben bunu. <laughs> Yıldız Tilbe'ye benzedim. <laughs> Yıldız Tilbe'ye benzedim. Her şey burada bitti. Toparlan gidiyor. <laughs> Aa, yemin ederim benim çocukluk süveterim. Ana, ay inanmıyorum. <laughs> Benim bununla fotoğrafım var. Bakayım. Ben bunu bebekken giyiyordum. Oha. <laughs> Hatıra olarak saklarım ben bunu. Bu kutu ne? Aa, fotoğrafımı görmeyin ama fotoğrafımı gizleyeceğim bir daha. <laughs> Bakın Mazlum Yiğit okul birincisi olmuştum. Ödül. iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim ve öğretim yılında gösterdiğiniz başarı ve örnek davranışlardan dolayı tebrik ederim. Aynı başarıyı ileri yıllarda da göstereceğinizi umut ederim. Ana! Aa, aşırı duygulandım şu an. Aa, yemin ederim. <laughs> Şu an aa, nasıl bir tepki vereceğimi şaşırdım. Çok duygulandım. Lamba yani dekor olarak kullanılabilir ya da videolarda falan kullanırım belki. Güzel. Aşırı duygulandım ben bugün. Aa, bir şey var bunun içinde. Bir kağıt var. Başka bir şey yok. Okuyayım bir ne yazıyormuş. Farklı bir dilde bir şey yazıyor. Anlamadım. Suriyeci herhalde. Ne Kasım ne Kasım patı. <laughs> Şaka şaka öyle yazmıyor. <laughs> Böyle bir şeyler var üstünde ama anlamadım ne olduğunu. Ay büyü falan değildir değil mi bu? Hay.